Fenerbahçe yeni sezon hazırlıklarını Düzce'nin Kaynaşlı ilçesinde bulunan Topuk Yaylası'nda sürdürüyor. Sarı lacivertlerin kamptaki 5. günü her zamankinden farklıydı. Olumsuz hava şartlarına rağmen çeşitli illerden 50 kadar otobüsle Topuk Yaylası'na gelen Fenerbahçeli taraftarlar nedeniyle akşam 19'da yapılması planlanan antrenman 2 saat öne çekildi. Antrenmanı izlemek için gelen Sarı lacivertli taraftarlar takımın otelden çıkmasıyla meşale ve tezahüratlarla Topuk Yaylası'nı adeta Şükrü Saracoğlu stadına çevirdi. Çalışma öncesinde seyircinin yanına giderek selamlayan Fenerbahçeli futbolcular daha sonra günün ikinci çalışmasını yoğun sis altında gerçekleştirdi. Antrenman esnasında taraftarlar Başkan Aziz Yıldırım, Aykut Kocaman ve futbolcular lehine tezahürat yaparak destek verdiler. Teknik heyet ve futbolcuları tribünlere çağıran taraftarlar oyunculara dokunabilmek için adeta birbirleriyle yarıştı. Yoğun ilgi sahaya taşınca Fenerbahçe'nin antrenmanı planlanandan erken noktalandı.